وَمَا تَوْفِيقِي وَلَا اعْتِصَامِي إِلَّا بِاللّٰهِ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَإِلَيْهِ أُنِيبُ. Eskiler öyle dua ederken derlerdi, Allah tevfikini refik etsin. Yaygınca bu duayı yaparlar. Tevfik muvaffak kılma demek. Refik de yol arkadaşı demek. Hayatın her safhasında Allah tevfikini sana arkadaş kılsın. Sürekli her işini hayırlı, encamı hayırlı muvaffakiyetlerle sonuçlandırsın demektir. Vaka işi ona bağlamamak lazım. Yani bize dinimizin emrettiği, geleneklerimizden tevarüs ettiğimiz milli ruh, menhelül azbül mevrudundan yudumladığımız hakikatler çerçevesinde yapılması gerekli olan şeyleri yapmak düşer. Alemin ondan istifade etmesi, onu kabullenmesi, ona saygı duyması, sizin takdir ettiğiniz ölçüde onu takdir etmesi, o size ait değil. Gönüllerde hüsnü kabulü yaratacak Allah'tır. Kur'an ifadesiyle vüd vaz edecek sevgi, alaka, irtibat vaz edecek Allah'tır. Kur'an'ın ayatı beyinatıyla ifade edilen bu. Belki bu manada adanmışlığın önemli bir yanı. Adanmışlık kendi için yaşamama demektir. Yaşatmayı hedef edinme demektir. Ölesiye. Vaka o büyük zatlar Abdülkadir Geylani Hazretleri de Hasan Şazili Hazretleri de, bilhassa Abdülkadir Geylani Hazretleri çok ciddi vurguluyor.
Yani beni şöyle bir mum gibi yanıp kendini tüketen gibi etme diyor. Bir yönüyle bu şu manaya geliyor. Yani başkalarına ışık ver ama sen kendi kendine yok ol filan demek. O bir manada makbul, muteber. Fakat bu İsar ruhu mevzuunda öyle değil yani. Elinizden geliyorsa bir mum gibi kendinize rağmen yaşayın. Kendiniz eriyin. Mumun dayandığı noktaya dayansın alev. Ama çevre aydınlansın esasen. Başkaları sizin aydınlığınızda, ortaya koyduğunuz aydınlıkta göreceği şeyleri görsün, değerlendireceği şeyleri değerlendirsin. Mesleğimiz itibariyle böyle. Enbiya-i İzam'dan kim saltanat ve debdebe sahip olmuş? Yaptığı şeyleri saltanata, debdebeye, dünyevi imkanlara bağlamış, ona göre hizmet etmiştir. Kim bir kısım beklentilere göre projeler, planlar oluşturmuştur. Yol peygamberlerin yoluysa bence beklentisizlik onun çok önemli bir esasıdır. Kur'an'da 5 tane büyük peygamberden bahsedildiği yerde bildiğiniz gibi hepsi aynı kelimelerle ve ma es'elukum aleyhi min ecr in ecre illa ala rabbil alemin. Yaptığın hizmetin karşılığında bir ücret istemiyorum ben. Ücret adına bir beklentim yok. Birisini de mektubatta değerlendiriyor Üstad. O da işte Antakya'da olduğu söyleniyor. Habibi Neccar Hazretleri. İttebi'u men la yeselükum ecren ve hum muhtedun diyor. O kimselere uyun, arkalarından gidin ki kendileri hidayettedir ve size yaptıkları hizmet karşılığında da beklentileri yoktur diyor. Demek ki iktida etmenin çok önemli bir esası, çok cazip bir esası, inandırıcı bir esası, ikna edici bir esası yaptığı şeyi karşılığında bir şey beklememeye bağlamaktır. Bu açıdan da hani bir sözle ifade edildiği gibi levhalarda var. Sen su ol, ak mecranda, içmeyen içmesin. Ama mutlaka içenler çıkacaktır. İçmediler diye küsme, gönül koyma, darılma, su da içilmezdi ki deme. Sen güneş ol, şualarınla başları okşa. Ondan istifade etmeyenler etmesin. İstersen tabip edasıyla çıkıp ondan kalsiyum almayanlar almasın diyebilirsiniz. Radyasyonlarından istifade etmeyenler etmesin diyebilirsiniz. Sen bir ağaç ol, etrafına gölgeler sal. O gölgeye sığınmayan sığınmasın.
Sen meyvedar ağaçlar haline gel. Meyveler ver, sarksın onlar salkımlar halinde. Yemeyen yemesin, almayan almasın. Sen bir bülbül ol, hep güle karşı şakı dur. Ama onun yağını, gül yağını alsın başkaları saçlarına sürsün. Bir şarkıda ifade edildiği gibi. Ama sen hep bülbül gibi o suzişi namelerinle etrafında heyecan uyar, varsın gülün yağını başkaları kullansın. Sen yıldız ol, birileri kalkıp gecede onu seyretmesinler. O Cenab-ı Hakk'ın adeta tekvini emirlerle şiir yazmış gibi böyle semanın çehresinden yazdığı o şeyi Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın yaptığı gibi bakıp ağlamasınlar, tefekkür etmesinler, tedebbür etmesinler. Ama sen yıldızlar gibi gözleri hep çak dur. Kamer ol, hakkında destanlar söylesinler. Ama söylemeyen söylemesin. Böylesine bir adanmışlık ruhu içinde, dünyevi uhrevi bir beklentisizlik içinde yapılan hizmet şimdiye kadar havada kalmamıştır Allah'ın izni inayetiyle. Hatta denebilir ki bir cennet mülahazasına bile bağlanarak yapılırsa bu hizmet, o kısmen tesiri kırılır onun. Hele insanın kendi adını kendi namına duyurması adına yapılırsa, hafizan Allah insanın yüzüne çalarlar onu. Geçmiş sohbetlerden birisinde, şimdi aklıma geldiği için arz ediyorum. Hak dostlarından bir tanesi, zannediyorum elinde tesbihi çekiyor bizim yaptığımız gibi. Sübhanallah diyor. Her tesbih tanesini çekerken bütün tesbih edenlerin tesbihleri adedince Subhanallah. Bir tane ile bir tane söylemek, bu ne senin küçüklüğüne yakışır ne de Allah'ın azametiyle mütenasiptir. Bütün zerratı kainat adedince, bütün tesbih edenlerin tesbihleri adedince tesbih diyor. Fakat bunu kalbine bir mızrap vurur gibi vuruyor ve öyle söylüyor. Vuruyor ve öyle söylüyor. Ben Sungur abiden dinlemiştim. Hazreti Üstad diyor ki bu Şahi Geylani gibi, Abdülkadir Geylani, Hasan Şazeli gibi, Muhammed Bahaüddin Nakşibendi Hazretleri ve emsali büyükler bu zerratı kainatı birer tesbih olarak kullandıklarını böyle duyunca imreniyordum. Ben de diyebilir miyim? Demek ki o deme farklı bir deme. Yani benim gibi bir ümminin o meseleyi sadece mülahazaya alması değil.
Hakikaten tek bir tesbih tanesi şık diye diğerinin üzerine düşerken adeta zerratı kainat adedince tanelerin üst üste düştüğünü duyabilme demektir. Ruh enginliğiyle bunu duyabilir. Vicdan enginliğiyle bunu duyabilir. İmreniyorum diyor o zatların zerratı kainatı tesbihlerinde kullanmalarına, tahmitlerinde kullanmalarına, tekbirlerinde kullanmalarına. Hayatı seniyelerinin sonunda onun kendine mahsus bir konuşması var, konuşma tarzı ve Sungurabi de onu aynı ile taklit ederek bu veya tam o tesirde kalmıştı öyle, o tesirle ifade ederdi. Dedi ki bir gün bana, kardeşim Allah'a hamdolsun, artık ben de onlar gibi Subhanallah derken bütün zerratı kainat adedince dediğimi hissediyorum. Bu önemli bir mesele. Şimdi bize düşen şey esasen hani böyle bir yüce ufku yakalama adına bu. Şimdi birisi almış böyle tesbihatı eline, işte bu derinlik içinde çekiyor. Bu derinlik içinde çekiyor. Bu derinlik içinde. Alemi manada rüyasında menkıbe aklımda kaldığına göre menkıbelerin aslına değil faslına bakılır, yani ifade ettiği manaya bakılır. Bakıyor böyle tesbihin tanelerin her bir yerleri kainatı aydınlatacak güneşler gibi, yıldızlar gibi pırıl pırıl. Fakat bir yere geliyor, burada bir tanesi kapkara. Bu ne ola ki diyor, ya Zat-ı Uluhiyet'e soruyor veya meleklere soruyor. Onu söylerken, çekerken, Subhanallah derken sen sesinle, namenle, vurgularınla kendini ifade ettin. Onu kararttın, kirlettin. Kendi adına yaptığın her şeyle sen o yaptığın şeyi karartmış olursun. Ahirette sana faydası olmaz onun. Bu açıdan adanmışlık için çok önemlidir yani. Kendisi için yaşamamak. Her şeyi zat-ı uluhiyete bağlamak ve meseleleri insanın nefi adına, menfaati adına sunmaktır. Saç git tohumu, kim hasat ederse etsin, kim harmana götürürse götürsün, kim ambara doldurursa doldursun, kim değirmene götürürse götürsün, kim ekmek yaparsa yapsın, kim fırına sokarsa soksun, kim onun da insanları doyurursa doyursun. Sen sana düşeni yap. Arkası ne olur? Bu nasıl bana geriye döner mülahazalarına katiyen bağlanma. Çünkü senin mülahazaların genişi daraltır esasen. Ziyadarın ışığını söndürür, karartır onu. Bırak onu Allah'a, Allah kendi azamet ululuğuna göre, rahmaniyet ve rahimiyetine göre değerlendirsin. O sana öyle geriye dönsün.
Bu açıdan hani bir sosyolog hizmet hareketinin en önemli, yani en önemli gücü adanmışlık ruhudur demişti yani. Bir tek cümle içinde çok önemli bir mesele ifade ediyor. Adanmışlık ruhu. Adanmışsan sen hakikatin kölesisin. Adanmamışsan şayet şöhretin, namın, nişanın, rahat etmenin, korkunun, birilerine bağlanmanın kölesi, tasmalı kölesi, prangalı kölesi haline gelirsin. Bütün köleliklerden bu sözde söyleyeceğim söz de kutuba aittir. Bütün köleliklerden sıyrılmanın tek bir yolu vardır: Allah'a kulluk. Allah'a kulluktan geçer mutlak hürriyetin yolu. Dolayısıyla yaptığın her şeyi Allah'a bağla. Sen hoşnut ol Allah'ım. Ben vazifemi yapıyorum ve karşılığında da hiçbir şey beklemiyorum. Hatta vaaz-ı nasihat gibi, hatta imamet gibi, hatta muallimlik gibi şeyler keşke imkanımız olsa bu önemli vazifeyi yaparken o mevzuda hiçbir şey almasak, karşılığında hiçbir şey almasak, o işi Allah rızası için yapsak ve böylece hayatımızın her saniyesini, her salisesini, her aşiresini ahiret hesabına Rabbimiz nezdinde değerlendirsek, derinleştirerek değerlendirsek, birleri binler yapsak, milyonlar yapsak. Hazreti Pir'in İmam Rabbani'den naklen rivayet ettiği şey, bir anı seyyale vücudu enver, binlerce sene vücudu ebtere müreccahtır diyor. Bir an nurlu bir hayat yaşamak, dolu dolu yaşamak, onu tas tamam duyarak yaşamak, binlerce sene doğurgan olmayan bir hayata tercih edilir diyor. Çok doğurgan bir saniye yaşa, o bir saniye milyonlarca seneye mukabil gelebilir. Elden geldiğince hayatın her saniyesini, her salisesini, o kadarcık dar zamanı yakalama bizim için mümkün müdür? Fakat nezd-i üluhiyette vardır o. Melaike-i kiramca vardır o. Onlar her zaman basit zat-ı üluhiyet için onlar söz konusu olmaz da fakat melaike-i kiram bastı zaman yaşar yani. Saniye onlar nezdinde seneler hükmünde olabilir. Dolayısıyla o ani seyyaleyi yakaladığın zaman sen o sana öbür tarafta çok geniş bir zaman şeklinde geriye dönecektir Allah'ın izni inayetiyle. Onun için elden geldiğince dünyevi beklentilerden, hatta teveccühlerden, hatta takdirlerden, tebcillerden böyle sen yaptın maşallah, bir maşallah demeden bile sakınmak lazım. Bunları dünyada ücret alıyor gibi görmek lazım. Öbür tarafta verilecek şeyleri fani bir surette burada yiyip bitirme şeklinde algılamak lazım.
Öbür tarafta alacağın şeyleri tas tamam almak, burada ona ilişmemek demektir. Yine bu mülahaza bir şey hatırlattı. Hak dostlarından bir tanesi fakr-ı zaruret içinde çok olmuştur onlara. Yakınınızda olanlara dair olan da söylerim de bereketi kesilir onun. Onun için onu demeyeceğim. Fakat fakr-ı zaruret içinde kutu la yemutla yaşıyorlar. Ölmeyecek kadar bir şey demektir. La yemut, işte ölmeyen demektir. Kut da yiyecek, içecek vesaire şey. Hayatı ayakta tutacak şey. İşte o kadarcık bir şeyle yaşıyorlar. Ayşe validemiz de bir yönüyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hane-i saadetlerinde bu hayatı anlatırken böyle anlatıyor. Bazen bir ay bakardık, bir ay daha bir ay bizim evimizde ocak yanmaz, su kaynamazdı diyor. Yeğeni Urve diyor ki hala diyor, ne ile geçiniyordunuz o zaman? Hala diyor da bu teyze yani, biz hala esas Arapçada teyze. Hala ne ile geçiniyordunuz? Esvedeyn bil esvedeyn diyor. Suyla hurma ile geçiniyorduk diyor. Aylarca orada ocak yanmıyor, bir sıcak su kaynamıyor, bir çorba içilmiyordu. Hayat böyle gidiyordu. İşte hak dostu çadır gibi çardağında. Hanımı da biraz sıkılmış yani. O kendisi fena fillah, bekabillah, ma Allah olmuş. Belki yemeği içmeyi hiç düşünmüyor ama o biraz sıkılmış. O sıkılma herhalde içinden geçiyordu. Veya Rabbim bize böyle helalinden, İnnallâhu ve rezzâku zul kuvvetil metin. Sen osun. Er rızkı alallah. Allah'ım sen namütenahi rızık verensin dedi. Birdenbire bir altın kerpiç düşüveriyor çardaktan içeriye. Beyine soruyor, bu nedir diyor. Diyor ahiretteki bizim evimizin bir kerpici diyor. Oradan buraya geldi. Sen isteğine binaen. Kadın çok akıllı. Efendi diyor, burada bir eksiklik olmasın, ben buna katlanırım. Olmasın bu gitsin, bu kerpiç yerine gitsin. Bir menkıbe fakat bize çok şey anlatıyor bu. Burada alıp istifade ettiğiniz her şey, oradaki bir binanın bir taşını burada yeme demektir. Çatıdan, kubbeden bir şeyi koparma demektir. Bir ışığı söndürme demektir. Kendi kendine gelirse gelir. O zatın dediği gibi gelirse bir kıl ile gelir, eyleme tedbir, giderse gider, eylemez bir koca zincir. Sen çok küçük bir tedbirde bile bulunmadan gelirse gelir. Buna kimse bir şey demez. Belki onu da istidraç sayarak dersin ki, Allah'ım acaba bu verdiğin şeyleri ekstradan sürpriz olarak beni batırmak, tepe taklak getirmek için mi yapıyorsun? Sabahki tefsir dersinde vardı. Senestedricuhum min haythu la ya'lemun ve umli lehum inne keydi metin. Hafizan Allah.
Bu açıdan burada dişini sıkıp sabretmek, beklentisizliğe girmek öyle bir servettir ki dünyalara değiştirilmez bu. Çünkü bununla ebediyet peyleniyor. Bununla Cenab-ı Hakk'ın cemali sağlanıyor. Ne diyeyim ona, peylenme denemez. Ona yol vuruluyor. Ona güzergah oluyor. Rüyeti ilahiye bir güzergah oluyor. Cenab-ı Hakk'ın rıdvanına bir güzergah oluyor. Ve bunların hepsi milyonlarca seneye tekabül edebilecek şeylerdir. Her cuma günü size dünya nimetlerini, cennet nimetlerini unutturacak cemali ve kemalini müşahede etme gibi bir şey, bu dünyadaki sizin kanaatinize, adanmışlığınıza bağlanmışsa, bence bunu çok basit şeylerle değiştirmeyin. Değiştirmemeye dikkat edin. Alem sizin için ne düşünürse düşünsün, desinler ki bunlar bal kaymak içinde hayatlarını götürüyorlar, yürütüyorlar. Hayır, öyle değil yani. Öyle değil. Aksine kimin bal kaymak içinde hayatını sürdürdüğü belli. Yani dediler de onun için diyorum. Keşke demesek yani bunu. Keşke demesek, sertlikleri de yumuşaklıkla savsak. Ben zannediyorum başkalarındaki o atmosfer sertliği onlara ait, o da yumuşayacak. Zira gönülleri yumuşatmanın yolu yumuşak sözdür. Yumuşak sözün kaynağı da yumuşak düşüncedir. Yumuşak düşüncenin kaynağı da yumuşak karakterdir. Mülayemettir. Allah Celle Celaluhu oldukça celalli olan, hakperestliği temsil etmek üzere celalli olan bir peygamberini Firavun'a gönderirken, Akif'in ifadesiyle Amnufis gönderirken ve kûlâ lehu kavlen leyyinen leallehu yetezekkeru ev yakhşâ diyor. Kavli leyyinle, yumuşak bir sözle hitap edin ona. Sert konuşmayın. Hani hakkı gürül gürül ifade etmek de var. Gök gürültüsü gibi ifade etmek de var. Hayır, öyle değil. Yumuşak böyle yağmur gibi inin bağrına onun. Belki bir çimlenme olacaksa onun bağrında hakikat adına, o sizin böyle sicim sicim yağmur gibi yağmanızla, gök gürültüsüyle değil. Bu açıdan gönüllere açan sırlı anahtar yumuşak sözdür. Gönüllere girmenin yolu yumuşak sözlü olur. O da yumuşak kalbin asarıdır. O da yumuşak bir karakterin asarıdır.
Ülül azim bir peygamberi, oldukça celalli, Celal isminin mazharı bir peygamber, kavmine karşı, o günkü şartlara karşı, konjöktüre göre öyle olması lazım olduğu için Allah öyle göndermiştir. Ama yine tembih buyuruyor Cenab-ı Hak. وَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Onun şahsında bütün İsrailoğullarını öyle diyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bunu talim buyururken evleviyetle böyle olun. Vazi has mevzun leh am. Onun şahsında bize diyor ki hakikatları başkalarına götürdüğünüz zaman da kavli leyyinle götürün. Ben ille de hakikati konuşuyorum, haklıyım bu mevzuda. Böyle gürül gürül değil yani. Gürül gürül olma demek esas sesini kesmeme, susmama. Gülün tepesine konup sürekli bülbülün şakıması gibi şakıma yani. Ona gürül gürül denir. Sesini kesmeden. Yoksa bağırıp çağırma, öfkelenme, nefret sözcükleriyle duygularını, düşüncelerini ifade etme, bu insanları kaçırır. Buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cevami'ül Kelim olan mübarek sözlerinde. Aklıma geleni atıyorum, kusura bakmayın. Yessiru ve la tuassiru. Meselenin kolay yanını gösterin insanlara, zor yanlarıyla insanların yaşanmaz yanlarıyla karşısına çıkmayın. Ve beşşiru ve la tuneffiru. Bişaret verin. İnsanların karşısına müjde duygusuyla, müjde sözleriyle akibetlere adına çıkın, onları kaçıracak, ürkütecek şeylerle çıkmayın. Günümüzde nefret sözleri deniyor ya, intikam duygusuyla ifade edilen şeyler deniyor ya, bunlar bugün bazı kimseleri böyle kitle psikolojisiyle coştursa, heyecana getirse bile, fakat gelecekte o darmadağınık esasen bir kalp birliği olmayan o yığınların bir arada kalmaları, bir arada bulunmaları mümkün değildir. Bir gün dağılır giderler de sizi yapayalnız bırakırlar. Kavli leyinle meseleye yaklaşmaktır ki aradan 1000 sene, 2000 sene geçse bile insanlar yine alaka duyarlar ve alakalarını bilmem neden kalemlerle, ne türlü bir mürekkeple kitaplarda ebedileştirirler de siz gelecek nesiller nezdinde yadı cemil olur kalırsınız Enbiya-i İzam gibi, onların halis varisleri gibi. Öyle bir devre erdi ki bizim günümüz, yiğit belli değil, mert belli değil. Herkes yarasına derman arıyor, dert belli değil, derman belli değil. Bu da Ruhsati, halk şairi Ruhsati'nin sözü. Böyle bir dönemde bence sadece işi mum tutuşturmaya bağlamak lazım. Sonra arkası ne olursa olsun o bizi çok alakadar etmez.
Hazreti Pir'in çok tekerrür eden sözünü bir kere daha tekrar edeyim. Vazifeni yap, şe'ni ilahinin, rububiyeti ilahiyenin şe'nine karışma. Hazreti Pir Allah'ın vazifesine karışma diyor. Kalpleri yumuşatmak, senin sesini, soluğunu onlara duyurmak, onlarda bir tesir icra etmek ona aittir. Efendimiz'e Kur'an inneke la tehdi men ahbebt velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Sevdiğin ve arzu ettiğin kimseyi sen hidayet edemezsin. Allah kimi dilerse, meşiyeti sübhaniye kimin hidayeti istikametinde cereyan ederse, onu Allah Celle Celaluhu hidayet eder buyuruyor. Bu açıdan da herkese söz dinletme, herkese bir şey anlatma mümkün olmayabilir. İşin başına gidip meseleyi onunla irtibatlandırabilirsiniz. Su ol, içmeyen içmesin. Oksijen ol, yudumlamayan yudumlamasın. Meyve veren ağaç ol, yemeyen yemesin. Gölgeni sal etrafa, ona sığınmayan sığınmasın. Toprak ol, bağrına tohum atmayan atmasın. Yıldız ol, serpil dünyanın dört bir yanına. Senin için şiirler dizmeyen dizmesin. Güneş ol, ışığına, şualarına koşmayan koşmasın. Böyle bir anlayış, böyle bir düşünce, böyle bir felsefeyle hareket etme mecburiyetindeyiz. Hususiyle enaniyetin kabardığı, köpürdüğü, bağlanan insanların da bila kaydı şart, onlardaki bu duyguyu körükledikleri, onları şişirdikleri bir yönüyle, hadisin ifadesiyle boyunlarını kırdıkları bir dönemde herhalde yüzü yerde, yerdeki yüz sular gibi şayeste ihsan olur deyip hep yüzü yerde olmak lazım. Hadisin ifadesiyle taçlandırılacak olursa men tevâda'a lillahi refa'ahullah ve men tekebbere vada'ahullah. Kim Allah için yüzü yerde olursa, başka bir ifadeyle tevazu kanatlarını yerlere kadar indirirse Allah onu yükselttikçe yükseltir. Nezd-i üluhiyette yükselir o insan. Kim de tekebbür eder, kendini büyük bir şey zannederse, enaniyetine takılırsa, egoistlik yaparsa, egosantristlik yaparsa, narsistlik yaparsa, Allah onu batırdıkça batırır, hafizan Allah, yerin dibine batırır. Karun gibi batırır, Firavun gibi batırır, Firavunlar gibi batırır. Şimdiye kadar o güzergahta binlerce insan bata gelmiştir. Batmamanın yolu peygamberlerin yoludur. Allah o yolda sabit kadem eylesin.